Arkadaşlar sizlerle birlikte bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar ve çift hesaplaşma karanlık geçidi oynayacağız arkadaşlar ve başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve başladık. Bom. Arkadaşlar bir aboneyiz ya, çok kötü. Arkadaşlar toplam yirmi kupa yakın, yirmi kupa falan kasayım bu videoda, yani öteki türlü olmuyor.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Yanımda arkadaşım var arkadaşlar. Ananı öldük.
Adı Furkan.
Ya inşallah salak değildir bu ya. Vallahi salak çıktı adam ya. Ya ne yapıyorsun?
Görüyor mu beni?
Görüyordur. Kim görüyor?
Arkadaşlar.
Yok, kimse görmüyor.
Niye?
Ee, ben de ön kameram yok.
Çektikten sonra görüyor mu?
Görmüyorum. İmkansız.
Arka kamera var mı?
Hı?
Arka kamera var mı?
Var. Tablet oğlum bu.
Yapsana.
Üçüncü olduk. Üç kupa gelecek.
Beni görecek mi video çekince?
Arkadaşlar başka bir şey oynayalım. Hmm. Power play böyle ve başlayalım. Evet. Ay, hesaplaşma gelmiş. Çift mi? Tek, tek bence. Çünkü teke benziyor. O tekmiş. Çok iyi. Süper. Buna herkese elperimo var lan.
Sesini duyuyor mu senin?
Ben buna bulaşırsam ölürüm. üç iki bir. Hoppa. Yolla. Kaderim yolla. Hadi yolla. Evet. Yanmadı ki bu adam. Ya hayır. Öldürecek şimdi. Salak. Öldürme lan. Ya hayır.
Kimin YouTube kanalı var?
Durduran videoyu lan.
Eyüp abla.
Sus lan. Ya şurada hep vuruyorlar lan. Spike mı? Bok yedik. <laughs> Sıçtık. Colt mu? Ya Colt uzaktan mı vuruyor ya? Ya içime girsene lan. Gitme. Öldük. Biz arkadaşlar burada videomuz bitiyor ve bay bay.